Merhaba, ben Banu Kaya. Polymerupdate Türkiye'ye hoş geldiniz. Ücretsiz petrokimya haberleri sunan dünyanın ilk ve tek TV ağı Polymerupdate Türkiye TV izliyorsunuz. Enerji Bilgi İdaresi'nin ABD'de ham petrol stoklarında düşüş açıklamasının ardından geçen hafta Cuma günü ham petrol fiyatları yükseldi. Ayrıca ABD'nin bazı eyaletlerinde yasakların gevşetilmesiyle petrol talebindeki toparlanmaya yönelik oluşan iyimserlik de fiyatlarda artışa neden oldu. Vadeli Brent petrol Cuma günü 19 sent artışla varil başına 68,28 dolar olurken, vadeli Batı Teksas petrolü ise 19 sent artışla varil başına 64,90 dolar seviyesinden işlem gördü. Cuma günü CIF Kuzeybatı Avrupa bazında nafta fiyatları metrik ton başına 8 dolar düşüşle 585 dolar seviyesinde kaydedildi. Geçen hafta yüksek enerji fiyatlarına rağmen Avrupa'da spot propilen fiyatları yatay seyir izledi. Bölgede alım ilgisinin durgun olduğu bildirildi. Avrupa'da spot etilen fiyatlarında da geçen hafta yatay yönlü hareket kaydedildi. Bölgede arz yeterli seviyelerde yer alıyor. Türkiye'de geçen hafta CFR bazında yüksek yoğunluklu, alçak yoğunluklu ve lineer alçak yoğunluklu polietilen fiyatlarında düşüş yaşandı. Sokağa çıkma yasağı ve devam eden Ramazan ayı nedeniyle alım ilgisinin azalması fiyatların düşmesine neden oldu. İthalat tekliflerindeki düşüşler de fiyatlara aşağı yönlü baskı uyguladı. Türkiye'de CFR bazında polipropilen fiyatlarında geçen hafta keskin düşüşler görüldü. Polipropilen fiyatlarındaki düşüşü ülke genelinde uygulanan sokağa çıkma yasağı ve Ramazan ayı nedeniyle talebin oldukça yavaşlaması etkiledi. Geçen hafta Türkiye'de CFR bazında PVC fiyatlarında da düşüş kaydedildi. Talebin yavaş seyretmesi fiyatlardaki düşüşü destekledi. LyondellBasell, Nisan ayı sonunda İtalya Ferrara'daki tesisinde yaptığı polipropilen tedariki üzerinde force majeure ilan etti. Teknik sorunlar nedeniyle başlatılan force majeure'ün ne kadar süreceği bilinmiyor. Şirketin söz konusu PP ünitesinin yıllık 180 bin metrik ton üretim kapasitesi bulunuyor. Günlük fiyat değerlendirmeleri ve güvenilir petrokimya haberleri için Polymer Update'e abone olmayı unutmayın. Son 20 yıldır Asya'nın bir numaralı piyasa istihbarat şirketi olarak Avrupa'da yakın zamanda açtığımız ofisimizle birlikte petrokimya sektöründe dünyanın önde gelen piyasa istihbarat şirketi olma yolunda emin adımlarla ilerlemeye devam ediyoruz.
Aynı zamanda polimer alım satımlarınızı kolaylaştırmak için akıllı telefonlarında kullanabileceğiniz Polymer Exchange'i indirerek plastik ham madde sektöründe faaliyet gösteren 12.000'in üzerinde kullanıcıya katılmanızı tavsiye ediyoruz. Daha fazlası için haftalık haber videolarımızı takip edin. Bugün 10 Mayıs Pazartesi. Banu Kaya'yı dinlediniz.
Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Facebook.com/polymerupdate adresinden Facebook hesabımızı ve @polymerupdate adresinden Twitter hesabımızı takip etmeyi unutmayın. Ayrıca plastik ve petrokimya sektörüne yönelik en son haberler için YouTube kanalımıza abone olmayı ve videolarımızdan haberdar olmak için bildirimlerinizi açmayı da unutmayın.